Bütün gece boşu boşuna yattık. Bir şeyim yok dedim size.
<laughs> Yılmaz, bugün sakın işe gelmeye kalkma ha. Dinlen biraz oğlum. Ben Ahmet abiye anlatırım durumu.
Salih şu cep telefonunu yine versene bir. Sema'yı arayayım da işe gelmeyeceğimi söyleyeyim.
Ah.
Akşam ne yaptın?
Vallahi bir şey yok ya işte, ne bileyim, gidince hazırlarım bir şeyler.
<laughs> Çıktı Semacığım çıktı. Sağ ol. Yok ben işe gelmeyeyim diyorum bugün. Sen beni idare ediver ha. Bilmem aklıma bir şey gelmiyor, kafamı kaldı. Sen bir şey uyduruver işte.
Bir şey lazım mı sana?
Tamam.
Yok değil.
Hadi hoşça kal.
O zaman bugün bizim.
Evet bizim.
Oğlum yeni çıktın hastaneden. Eve gel de yat dinlen biraz.
Evet abi, hiç değilse doğru dürüst bir kahvaltı yap.
Tabii oğlum, dinlen vallahi ya.
Ya bütün gece yattım, demir gibiyim. Hem hava da çok güzel.
İyi sen bilirsin. Benim işe gitmem lazım. Hadi eyvallah.
Hop, ne oldu benim motor?
Ha, Halil Usta'ya emanet ettim. İlgileniyor. Hazır tamire girmişken sağını solunu da toparla dedim. Nasıl olsa parası senden çıkmayacak.
Eyvallah.
Hadi eyvallah.
Oğlum binme artık şu musibete.
Anacığım bir kez düştük diye motordan vaz mı geçeceğiz?
Hı.
Annen haklı. Çok korkuyorum. Sen deli, İstanbul trafiği senden deli.
Tamam söz veriyorum. Bundan sonra dikkatli olacağım. Cemil hadi anamı eve götürün. Anacığım merak etme, turp gibiyim. Hadi akşama görüşürüz hadi.
Tamam ne yapalım? Geç kalma iyi mi?
Yok yok.
Elif kızım bu deli sana emanet.
Merak etme Mualla teyze.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Söyle bakalım nereye gitmek istersin?
Nereye istersem gidecek miyiz?
Nereye istersen. Allah'ım gene buradayız.
Evet buradayız. Sana kalsa Boğaz'da bir bankta oturmuş simit yiyorduk.
Evet ama burada harcayacağımız parayı da biriktirmiş olacaktık. Ev arıyoruz ya hani, hatırladın mı? Güya bu yüzden kuruş kuruş para biriktiriyoruz.
Söylenme. Hem bana söyledin, nereye istersen gidebiliriz dedin.
Ah kafa ah, burası nasıl da aklıma gelmedi. Çok güzelmiş burası.
Aylin Hanım çizimleri
Bence bu tamam.
Numuneler hazır mı acaba?
Hepsi bu mu?
Hı hı.
Daha fazla istememiz gerekiyor. Defileye az kaldı ama bunlar içime sinmedi.
Tamam. Hı hı.
Peki.
Aslında buraların sökülüp daraltılması gerekiyor. Bu tarz tadilat işlerimiz çok yoğun.
4 numara yok yalnız.
Ne yapalım Filiz Hanım?
4 numaraya ne oldu?
İyi ki hatırlattın. Bana dikiş bölümünden becerikli ve eli hızlı iki kişi yollar mısın?
Tamam.
Tamam.
Ne anlıyorsun bu gürültülü yerden? Bağıra bağıra konuşmaktan birbirimizi anlamıyoruz. Ne huzursuz bir yer burası kardeşim. Şimdi mis gibi boğaz kıyısında oturmak varken geldik buraya tıkıldık.
Yılmaz, bıkmadın mı aynı yerde oturmaktan? Biraz değişiklik olsun. Bak burada da hayat var. Genciz biz. Ne öyle yaşlılar gibi devamlı bankta. Biraz etrafına baksana.
Baktım. Ne görmem gerekiyor? Bir sürü alışveriş manyağı insan. Kesin harcadıkları paraları kendileri kazanmıyorlar.
Belki öyleleri de var. Mesela Filiz Hanım. O da buradan alışveriş yapıyor, çalışıyor, kazanıyor ve harcıyor.
Filiz Hanım da kim?
Patronun kızı. Benim çalıştığım departmanda yönetici. Çok hoş biri. Şu yanından geçen kıza bak. Ne güzel giyinmiş.
Bu mu güzel? Bak böyle şeyler giyersen vallahi billahi bozuşuruz ha. Bunların göbekleri üşümüyor mu?
Vallahi bir tek sen kalmışsındır şu açık göbek modasını tuhaf bulan. Ne kadar yakışmış işte. İnsanın gözü gönlü açılıyor. Güzel insanlar, güzel kıyafetler.
Tamam otur seyret.
Seyredeceğim zaten. İzin verirsen.
Kahve içer misin?
Evet, cappuccino.
Cappuccino mu?
Cappuccino.
Baksana bir Türk kahvesi bir de... Neydi?
Cappuccino.
Ne?
Cappuccino.
Ha, cappuccino.
Hı.
Ne bakıp bakıp duruyorsun lan sevgilime? Niye bakıyorsun lan sevgilime?
Yılmaz, ne yapıyorsun?
Ne bakması ya?
Senin bacın yok mu?
Yılmaz.
Terbiyesiz!
Ne bakması?
Terbiyesiz!
Tamam.
Hayvana bak. Daha oraya oturduğunda ben gördüm. Böyle gözünü dikmiş sana bakıyordu. Hadi kalk gidelim buradan, başın belaya sokacaksın. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.